Dikmiş olduğu bir ağacın yaprağı ve ortasında bir taş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sakalı şerifi iki adet. Resulullah'ın sakalı şerifi. Evet. Hacer-i Natık konuşan taş olarak tarif edilen yine Ravza-i Mutahhara'dan getirilmiş olan taş. Ve Aba Eyyub el-Ensari'nin kabri şerifi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek kademi şerifi, yani ayağını bastığı taş ve Ehl-i Beyt'in bir arada yazılmış hali. Hasoda dedikleri ziyarete gelenlerin önce bu mekanda oturup iki rekat namaz kılıp salatü selam getirip kalbi kıvama yakaladıkları zaman ziyarete girmek üzere bekledikleri oda. Ve bu kapının oradan da alt kata inerek Ebu Eyyub el-Ensari'nin ayak ucundaki kuyuya. İlahi ya Rabbi, hasıl olan ecru mensubat, Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu paki allerine, ehl-i beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda, Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemize, dünyamıza, metin ehli tevhidin ruhlarını hediyelik sen ikram eyle. Kabe'nin banisi İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, Hacer annemizin ruhlarını hediyelik sen ikram eyle. Mevlana Celaleddin Rum Hacı Bayram Hacı Bektaş Veli Yunus Emrah'ın ruhlarını hediyelik sen ikram eyle. İlahi ya Rabbi, İstanbul'umuza Metinullah Yuşa Peygamber, huzurunda bulunduğumuz Ebu Eyyub el Ensari'nin ruhlarını hediyelik sen ikram eyle. Hazreti Mahmud Hüdayi Seyyid Nizam, beldemize, dünyamıza metun ehli tevhidin ruhlarını hediyelik ikram eyle.
Haseten Ya Rabbi ana baba bütün geçmişlerimizin ruhlarını hediyelik ikram eyle. Sevdiklerimizin ruhlarını hediyelik ikram eyle. Mekan ve menzillerini cennet bahçesini tebdil eyle. Cehennem çukuru olmaktan hıfzı muhafaza eyle. Ya Rabbi onlara yardım eyle. Ya Rabbi yardım eyle. Ya Rabbi ana babalarımıza yardım eyle. Hayatta olan bizlerin imanı kamil, ameli salih, duası makbul, kalbi zakir olan halakaya dahil ve daim eyle. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi günahlarımızı setreyle. Ya Rabbi yaptığımız tevbeleri kabul eyle. Ya Rabbi rızıklarımız helalından bol bereket, vücutlarımıza sıhhat, afiyet ikram eyle. Ya Rabbi ahir ve akıbetimizi hayır eyle. İman üzere göçebilmeyi bizlere de nasip eyle. Ya Rabbi dua bekleyen kardeşlerimizin hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına edalarına nasip eyle. Ya Rabbi yavrularımızı salih ve saliha namaz ve Kur'an ehli yetiştirebilmeyi nasip eyle. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah, salatu ve selamu aleyke ya Habiballah, salatu ve selamu aleyke ya Nebiyallah. Efendimiz Peygamberimizin, Ehl-i Beyt'in, geçmişlerimizin ruhu belaların defi, hayırların fethi. Ya Rabbi rızan için El Fatiha.
وتقطع بينكم وضل عنكم.